Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün Ranger sınıfında Mega Clover'la birlikte Present unique eşyaları, yani unique eşya bulma avına çıkacağız. Hedefimiz Present bulmak. Umarım bulabiliriz diyelim. Şöyle başlayalım. Sarımsak ve Lump of Coal. Bir adet torch gelsin. Magic Torch yaparız belki. Yenileyelim. Bir adet de Piggy Bank. Taşları da alalım. Taşlardan hasar çıkartabiliriz ekstra. Bakalım. iki adet Wooden Sword, bir adet Whetstone'a bufflamış. iki adet, iki adet de regeni var. Bayağı sağlam hasar yedik başlangıçta. Kaybedeceğiz burayı maalesef. Torch geldi. Yenileyelim. Bir adet daha short bow alınır. Çanta, bir adet de muz stamina için. Unidentified Amulet indirimli olduğu için denenebilir. Güzel bir şey gelirse işimize yarar. iki adet Whetstone, Wooden Sword ve Dagger. Hasarımız bir tık daha yüksek rakipten. Kazanabiliriz haydi. Çok güzel. Güzel bir kritik geldi oradan. Torch'tan. Heavy Drinking, Thorn Burst, Power of the Moon ve Just Stats. Yani Thorn Burst işe yarayabilir burada diken kastırdığı için. Ve Amulet'ten Amulet of the Energy. Yani işe yarayabilir. Köşede kalsın. Stamina çantasını alalım. Yenileyelim. Bir adet daha Piggy Bank ve Blueberry. Mana işimize yarayabilir. Aslında şu ikisini de alabiliriz. Kilitleyelim. Rakibimizde Hero Sword ve Wooden Sword var. Kazanabiliriz. Haydi. Çok güzel. Kazanarak gitmek kesinlikle önemli. Bu arada Customer Card lazım bize. Daha iyi unique eşyalar bulmak için. Aynen. Platinum Customer Card yapacağız bu sayede. Unique eşya şansını artıracak. Bulma şansımızı yani. Dagger ve iki adet süpürge. Bir adet de Forging Hammer var. Hasarı gayet yüksek rakibin. Bakalım, yine de bir şansımız var. Derken kaybettik.
Health potu bir adet alacağız. Mana potu gelecek. Oradan mana, Magic Torch yapacağız. Bir adet daha Piggy Bank alalım biz. Şurada kalsın. Yenileyelim. İşe yarar bir şey gelmedi. Şöyle devam.
Okay.
Süpürge ve Hammer. Stamina yetiremez ikisine birden. Bu sayede bir ihtimal kazanabiliriz burayı. Yani Hammer'dan ziyade süpürgenin vurması daha iyi olur şu an bizim açımızdan. Hammer'ın hasarı gayet yüksek. Ve rakibin Shelly'den sağlam bir healing'i var. Bir kere daha heal'lenmeden bitirmemiz lazım yoksa kaybederiz. Haydi. Çok güzel. Bir can kala temiz bir şekilde kazandık. Tamamdır. Mana potu geldi. Magic Torch'umuz gelsin. Stamina çantası gelsin. Stone Skin Potion alınabilir. Belki armor buluruz bir adet. Yenileyelim. Lucky Piggy gelebilir. Yenileyelim. Bir adet daha Customer Card ve bir adet eldiven. Customer Card'ı alalım hızlıca. Platinum Customer Card'ımız gelsin.
Okay.
Axe, üç adet muz ve iki adet sarımsağı var. Yani sadece bir tane Axe hasar açısından pek yeterli gelmeyebilir ama üç adet muzdan healing'i yüksek. Bakalım. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Ama kazanma ihtimalimiz var. Haydi. Çok güzel. altı can kala temiz bir şekilde kazandık. Magic Torch geldi. Ortaya yerleştirelim. Silahları yanlara. Ve Mana Orb'u. Magic Torch'a hasar kasmak için. Eldivene Magic Torch hızlandıracağız. Güzel. Havucu da alacağız Empower için. Yenileyelim. Fanny Pack. Şöyle kalsın Fanny Pack. Taşlardan hasar çıkartalım ekstra. Yenileyelim. İşe yarar bir şey gelmedi. Şöyle devam. Bakalım, Magic Torch'umuz geldi. Artık bir tık daha iyi hasar konusunda. Hammer kartlarla oynamış. on bir regen. Bir tık sıkıntılı bir rakip. Burayı kaybettik sanırsam. Maalesef. Ve Mega Clover gelsin. Çıtlu. Yani yüzde yüz life steal and triggers a random food.
Aslında Cthulhu güzel bir eşya. Food'umuz da var. Alabiliriz. Yenileyelim. O stamina çantasını da alacağız. Nasıl alabiliriz şu anda? Amulet of the Energy. Yani satabiliriz. Çok da işe yaramıyor açıkçası. Şöyle yerleştirelim bakalım. Bizim Cthulhu'yu. Güzel. Okey. Bir tık daha iyi kullansak daha iyi olur aslında. Tamamdır, şu anlık şu şekilde kalsın bakalım. Çanta buldukça daha iyi kullanmaya çalışırız. Şöyle devam edelim. Magic Torch, Burning Sword ve Bowl of Trees bu ilde. Sıkıntılı bir rakip. Burayı kaybettik maalesef. Güzel dizmiş çantayı. Ve Artifact Stone Death. Yani bire iki zaten eşyamız var. O halde Cthulhu'yu salıyoruz. Bunu alacağız. Şöyle yapacağız. Şunu satacağız. Yenileyeceğiz. Shield of Valor. Alınır indirimde. Havuçlar buraya. Bir tık güzel bir silah için, yani bir tık güzel bir silah ihtiyacımız var. Acorn gelebilir. Fanny Pack'i bir tane daha bulduktan sonra güzel bir şekilde kullanacağız. Yenileyelim. Ve Thorn Whip veya Fancy Fancy. Yani Fancy daha iyi uygun olur burada diyeceğim ama şans harcadığı için pek de işimize yaramayabilir. O halde Fancy'den ziyade bize şu anki kısımda Thorn Whip eşlik edebilir. Diğer tur alalım bunu. Şöyle devam. Chili Gobert, Molten Dagger ve Holy Armor. Time Deleter var rakibin. Sıkıntı biraz. Ama kazanacağız. Kazanacağız sanki burayı. Güzel kritikler gelmeye başladı. Haydi. Çok güzel. Burayı kazandık. Hardwood gerek yok. Power of the Moon, Full Body Protection ve More Stats. Yani Power of the Moon iş görebilir. Moon Shield yapalım. Short Bow'a ihtiyaç yok. Thorn Whip'i alacağız. Şu kısma güzel gider. Ama çanta lazım. Güzel.
Tamamdır. Güzel kısma bir yerleştirdik. Magic Torch artı Thorn Whip bizi taşır diyebilirim. Yenileyelim. Çanta lazım. Güzel. Bir adet de Blueberry alsak güzel olabilir aslında. Şöyle başlayalım.
Okay.
Magic Staff ve Mana Thirst, Dagger ve Torch'u var ekstra. Hasarı bayağı yüksek. Mana Thirst ve Magic Staff'tan manasını kasıyor. Maalesef kaybettik. Bir cana düştük. Biraz sıkıntı. Valiant Sword gerek yok. Öyle aşırı sevdiğim bir eşya değildir kendisi. Moon Shield. Yani şöyle yapalım. Holy Armor gelsin. Moon Armor'a çevirebilirsek çok güzel olur. Bir kere daha yeniledik. Acorn. Gerek yok. Bir kere daha yenileyelim. Devam. İşe yarar bir şey gelmedi. Fancy Fancy, Hero Sword ve Anvil. Earth'le oynamış yani. Sıkıntı bir rakip. Sürekli hasar kasacak. Fancy Fancy sayesinde. Güzel. Burayı da kaybetseydik maalesef gitmiştik. üç yüz otuz bir damage'imiz var. Rakibin iki yüz elli üç damage'i var. Yani healing'imiz bayağı düşük. Rakibin ise seksen dokuz. Bir miktar daha uzasaydı burayı kaybedecektik maalesef. Güzel. Bir adet daha Shield of Valor. Kesinlikle işe yarar. Şöyle yerleştirelim. Çanta. Potion Belt. Yani. Bir adet de tekli çanta lazım. Mana orbunu da alacağız. Mega Clover'ın içeride kalması lazım şu anda. Nasıl yapacağız? Şu kısım olabilir. Havuç dışarıda. Mana orbunu alalım. Moon Armor gelsin. Şöyle devam edelim. Hammer, Steel Goobert, Poison Goobert ve normal Goobert. Rainbow Goobert'e gidiyor diye yorumlayabiliriz rakibin çantasını. Güzel. Kazandık burayı. Full kritik hasar attık. on altı illenmişiz. iki yüz doksan bir damage'imiz var. Rakip seksen illenmiş ve yüz altmış beş damage'i var. Yani hasarda daha iyiydik. Kritik hasar attığımız için. Ve bir adet daha Cthulhu unique eşyası geldi. İşimize yaramaz maalesef.
Bize şu anki kısımda unique eşya olarak sadece Present güzel gidebilir. Lucky Piggy yapalım. Yer kaplamasın şanslar. Bir adet daha Mana Orbu ve bir adet daha Moon Shield gelsin. Power of the Moon'u efektif kullanmak açısından yenileyelim. Tekli çanta çok güzel. Bir kere daha yeniledik. Corrupted Crystal. İş görebilir. Ama gerek yok şu anda. Şöyle devam edelim bakalım.
Okay.
Pandomim ve Burning Blade. Bayağı sakat bir rakip. Sağlam zehir yiyeceğiz. Hızlıca bitirmezsek gideceğiz. Haydi. Çok güzel. Yani Burning Blade artı Pandomim hem zehirleyecek hem de sürekli hasar kasacaktı. Hızlıca bitirmemiz güzel oldu. Şöyle bakalım. üç yüz doksan altı damage'imiz var. sekiz illenmişiz. Rakibin yüz yetmiş damage'i var ve yüz sekiz illenmiş. Hasarda bayağı fark attık rakibe. Ve Snow Cake. Yani buna da ihtiyaç yok. Present dışında diğer şeylerle pek ilgilenmiyoruz maalesef. Yenileyelim. Bir Acorn daha gerek yok. Yenileyelim. Yani tekli çantalar şu an işimize yarayacak. Stone Skin Potion iş görebilir. Glass of Power gerek yok. Güzel. Şu anda Power of the Moon için güzel bir yer lazım. Şu kısım iyidir. Hatta yok. Şöyle daha iyi. Şansları yerleştirelim. Ve diğer tura geçiş yapalım.
Okay.
Bloodthorn, Bloody Dagger, Steel Goobert, Bloody Goobert ve normal Goobert. Yine Rainbow Goobert'e giden bir rakip. Yani bu sıralar, bu aralar rakipler Rainbow Goobert'e doğru ilerliyor çoğunlukla. Sağlam buff kastık. Rakibin bu ilde iyiydi ama yani yüksek bir miktarda kalkanla başlayınca pek de işe yaramadı. on iki hillenmişiz. Rakip yüz on dokuz hillenmiş. üç yüz altmış sekiz damage'imiz var ve rakibin yüz on üç damage'i var. Şöyle kalkanımıza baktığımız zaman üç yüz on kalkanla başlamışız total. Çok güzel. Ve bir adet daha Lucky Piggy geldi. Şöyle yerleştirelim. Yenileyelim. Şansları içeri yerleştirelim hala. Mega Clover'dan on beş şansa ulaşınca alacağımız buff için işimize yarayacaktır. Vampiric Gloves gelebilir.
Maneki Neko'ya gerek yok. Hungry Blade aslında Bloodthorn çok güzel gidebilir buraya ama kalsın bakalım. Riske atmayalım. Aslında bunu çalıştırabiliriz. Şu kısımda kullanabiliriz. Okey. Şöyle başlayalım. İki adet Amulet of Darkness, Golem ve Cauldron. Kartlarla oynamış ekstra. Sağlam bir kritik attık orada. Haydi. Çok güzel. Temiz bir şekilde kazandık. Lambayı çalıştırmış olmamız lazım. yedi kalkanımız vardı. yedi şansımız, yedi dikenimiz ve yedi manamız var. Güzel. elli dörde elli dokuz hasar var. Artı yirmi yedi damage veriyor bir kere çalışınca. Çok güzel. Devam ve iki canla Survival moddayız. Ve Lil Chestnut. Gerek yok. Gereksiz bir eşya diyebilirim. Aslında şurada çok güzel ama sanırım öyle aşırı iyi bir yerde bulamayacağız. Şu kısmı yerleştirelim. Eldivenlerin yeri değişsin. Yani bir tık daha iyi diyebilirim. Şöyle. Lil Chestnut'a gerek yok. Blood Amulet bir adet daha Vampiric Gloves gelebilir. Sarımsağa ihtiyaç yok. Onun yerine bir adet havuç koyup Empowered kasabiliriz. Yenileyelim. Yani şu saatten sonra tekli çanta bulursak onları alacağız. Onun dışında pek de işimize yarar bir şey yok. Güzel. Devam.
Okay.
Ve Busted Blade. yüzde yüz kritik olursa biraz sakata biner. yüz altmış sekiz kritik yedik. Bayağı sıkıntılı bir rakip. Çok güzel. İkinci kere vurdurma, yani vurmaması çok güzel oldu. Spiked Staff ve Busted Blade yüzde seksen iki kritik şansı. Güzel oynamış Wolf Emblem'le. Bayağı iyi dizmiş çantayı. Yani ikinci bir hasar yeseydik büyük ihtimalle tek yiyecektik. Busted Blade'in hasarı çok yüksek gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. dört yüz dokuz damage'imiz var. Rakibin dört yüz yirmi altı. kırk hillenmiş. Biz ise doksan bir hillenmişiz. Vampiric Gloves'tan gelen vampirlik sayesinde. Güzel kazandık burayı. Ve Wolf Badge. Yani bu saatten sonra pek istediğimiz şeyi bulabileceğimizi sanmıyorum. O halde Wolf Badge'i alalım. Present bu saatten sonra biraz zor çıkar. Corrupted Crystal alınabilir. Yenileyelim. Yenileyelim. Amulet deneyebiliriz ama gerek yok. Tekli çantaları alacağız. dört tane bulursak şu dörtlü çantanın yerine yerleştiririz. Ve bir adet daha Prismatic Orb. Diğer tur alabiliriz bunu. Şöyle devam.
Light Gobert ve Thorn Bloom. Sıkıntılı bir rakip yine. Bayağı sağlam mana ile başladık. Yine kritikler gelmeye başladı. Burayı haydi. Çok temiz bir şekilde kazandık. Moonshield bizim biraz staminamızı sildi gördüğünüz gibi. Rakip sağlam Empower ve sağlam diken kastı. elli iki elli yedi hasar var ama yani bizim hasarımız doksan dokuza yüz yedi Thorn Whip'te ve Magic Torch'ta yirmi altıya yirmi dokuz. on üç Empower, on sekiz vampirlik. Yani rakibin bizim karşımıza kazanması pek mümkün değildi. dokuz yüz on sekiz hasarımız var. Rakibin iki yüz altmış healing'i ve beş yüz on beş hasarı var. Neredeyse iki katı kadar vurmuşuz. Ve son tura gireceğiz birazdan. Prismatic Orb'u alacağız. Şu kısımda iş görür. İki adet daha tekli çanta bulabilirsek çok güzel olur. Bir tane daha gelirse harika olur. Haydi. Yani bir tane daha bulma ihtimalimiz nedir diye bir düşünüyorum şu anda. Haydi. Maalesef çıkmadı karşımıza. Sağlık olsun diyelim. Bir adet boşluğumuz var mı koyabileceğimiz? Sanırsam bir tane şansı çıkartmak burada çok da sıkıntı yaratmayacaktır. Okey. Son tura şu şekilde giriş yapıyoruz. Bayağı güzel dizdik çantayı. Bakalım rakibimiz yine bir Thorn Bloom geldi. Leaf Badge'i var. Kritik hasar atacak. Bakalım. Sağlam bir pot kombosu var sağ altta. Kazanabilir miyiz burayı? Haydi. Sanırım bir tık gidici burası. Bakalım. Haydi. Çok güzel. Burayı da kazanmayı başardık. Son tura sağlam bir rakip geldi. Güzel. yüz on üçe yüz yirmi hasarı olan Thorn Bloom. Flütlerden Empower, yok şans kastı veya stamina. Yani güzel dizmiş. Stone Golem bir tık gereksiz olabilirdi burada ama yani stamina kullanmadığı için pek sıkıntı olmayacaktır. dokuz yüz doksan dokuz damage'imiz var. Rakibin sekiz yüz on sekiz. iki yüz otuz dört heal'lenmişiz. Rakip ise üç yüz altmış üç heal'lenmiş. Biz burayı kalkanımız sayesinde kazandık büyük ihtimalle. üç yüz altmış yedi armor'ımız var. Rakibin ise iki yüz otuz üç yani. Bir de Power of the Moon'dan bir healing aldık Fatigue hasar başlayınca. O bayağı işimize yaradı. Güzel. Güzel build yaptık. Temiz bir şekilde kazandık. O halde ne diyelim? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.